Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Şafak. Arkadaşlar yavruları büyümeye başlıyor. Ve ekstradan yeni eşe attığım kuşlar var. Ve diğer sarı çiftimiz, daha önce gördüğünüz kuşlar e, dün akşam yumurtlamış. Onları da sizlere göstereceğim birazdan. E, ve birkaç yavru vardı. Onları da salmaya attım. Birazdan onları da göreceksiniz. Ve yeni çıkan yavrularımız var. Şöyle ben size büyük salmayı göstereyim arkadaşlar. Şovları. O diğer kuşların yavruları büyüdüğü zaman hemen buradan da işlemler yapacağım. Burayı biraz boşaltacağım arkadaşlar. Şöyle bakın, hatta kuşlar arkadaşlar görüyorsunuz kızmış. Tahtalara kerkiniyorlar. Şöyle bakın. Bu arada maşallah demeyi unutmayın. Ve arkadaşlar kanalımı takip etmeyi unutmayın. Geç. Şöyle atlayın aşağıya. Şöyle bakın arkadaşlar. Arkadaşlar dişi burada çok. Erkek az burada. Şöyle bakın. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Bu erkeğe atacağım eşi. Buradan da bakayım dişi olarak hangisini atayım bunlara. Eşleme yapayım. Şu iki sarıdan maviden bir tanesini düşünüyorum. Şöyle bakın. Ve arkadaşlar Texas yavruları büyüyor. Onları size birazdan göstereceğim. Şöyle de gördüğünüz gibi kızgın erkeklerimiz var. Arkadaşlar şöyle yemlik sula, suluklardan kesinlikle almalısınız. Bunlar çok güzel. Ben bir iki tane daha aldım ama başka kalmamış. Onların da ilerleyen zamanlarda tekrardan alacağım. Şöyle bakın kuşlara.
Ya şöyle ben size salmayı göstereyim tekrardan. Benim salmamın camları komple açılıyor arkadaşlar. Camları, yanları hep cam. Şöyle bakın. Altta dişlerim var. Şöyle salmamızın camını kapatalım. Ve arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi suluğum da var böyle büyük. Ve Teksas yavrularım büyüyor. Maşallah demeyi unutmayın. Geçen gün bir tanesini öldü. Niye öldüğünü bilmiyorum. Sağlamdı o. Şöyle bakın. Ve diğer Teksas'ı göstereyim ben size. Şöyle bakın. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şov yavrularım var. Dört tane ekstradan diğer kendi yavrularım var. Onları da buraya attım. Az önce banyo yaptılar bunlar da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeşil olan, şu sarı olan ve altta da iki tane şu yeşille mavi olan şovlarım. Onlar daha bebek. Şöyle bakın. Ve burada da arkadaşlar erkekleri var.
Şu erkeğin, mavi erkeğin bir tanesini değiştirdim arkadaşlar. Oraya bir tane erkek beyaz koydum. Erkek biraz kırgın gibi duruyor. Ben de onu hemen değiştirdim. Salmada o biraz kendine gelir. Ve şöyle gösterelim arkadaşlar. Sultan papağanlarımız, kanaryalarımız ve diğer eşleri buraya koydum. Mavi beyaz eşleri. Şöyle bakın. Bunları hatırlayacaksınız. Ve kanaryalarımız. Ve burada Texas dişimiz de arkadaşlar. Bu arada kuyruğu düşmeye başlamış. Bu da yuvaya sık sık giriyor. Bu da en kısa zamanda yumurtlar. Şöyle bakın tekrardan kuyruğu düşmeye başlamış. Ve burada sultanlarımız var. Sultanlar yuvaya sık sık giriyor ama şu an çiftleştiklerini görmedim. Ama erkeğin dişinin kuru yaptığını gördüm. Ve bu dişimiz de banyo yaptı şu an. Kanaryalarımız. Ve arkadaşlar diğer tarafta beyaz albinomuzun şu an kaç yumurtası olduğunu bilmiyorum. Bakalım kaç yumurtlamış. Şu an altı yumurtası var. Şöyle bakın. Maşallah demeyi unutmayın. Onlara zaten az önce mama verdim. Ve buradaki yavrularımız da büyüyor. Şöyle bakın. Anne baba yavruları besliyor. Burada bir tane Texas yavrumuz var. Gördüğünüz gibi olan şu renk. Ayrı bir renk. Arkadaşlar benim kuşlarımın geneli açık renktir. Ben e, şov jumbo hariç yeşil kuş pek fazla beslemiyorum.
Benim kuşlarımın rengi genelde açıktır, beyazdır. Şöyle bakın. Arkadaşlar buradaki yavruları göstermiyorum. Onlar sürpriz. Burada gördüğünüz gibi güzel bir erkeğimiz var. Onların altında da şu an üç tane yavru var. Ve arkadaşlar diğer videolarda gördüğünüz gibi buradaki sarı çiftimiz sonunda yumurtladı. Şöyle bakın. Yumurta burada. Bu dişimiz sonunda yumurtladı arkadaşlar. Biraz zorlandı ama olsun, sonuçta gene de yumurtladı. Ve arkadaşlar burada da üç tane yavrumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar da şu an yatıyor. Ve arkadaşlar şu burada mavi çiftimiz vardı. Ee, az önce gördüğünüz gibi salmaya attım onu. Beyaz erkeği buraya koydum. Bunlar zaten ikisi de aynı kan. Şöyle bakın. Bunların hepsi akraba. Bu mavi tonda erkek çok az elimde var. iki tane. Dişi genelde fazla var. Erkeğini fazla yakalayamıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir erkeğimiz var. Mavi beyaz. Ve onun dişisi de şu an yumurtada yatıyor. Onlar da birkaç gün sonra çıkar. İki yumurtası var şu an. Şöyle bakın. Ve burada da e, albino dişimiz var. Beyaz erkeğimiz var. Onlar şu an tüydeler ama biraz beklemek zorundayız tüyden çıkmaları için. Onların zamanı var. Ve buradaki anne babayı biliyorsunuz. Onlar da işte daha onları salmaya atmadım. Onların yavrularını az önce salmaya koydum. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ee, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın.
Daha burada da güzel kuşlar var arkadaşlar, bakın. Dişilerimiz var asıl. Şu an videom kısıtlı olduğu için şöyle size çekebiliyorum sadece.